Keşke geçtiğimiz yayında da söylemiştim. İran milyarlarca, artık onların para birimi tümen miydi? O para birimini yahut işte karşılığı milyarlarca doları bir zalimin Suriye'de halkına bomba yağdırsın diye tutmak yerine halkın refahını artırmaya yönelik yahut savunma sanayinin geliştirmeye yönelik harcasaydı.
Hı hı.
Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da, ne bileyim Yemen'de, şurada burada falan. Türkiye'nin karşısına dikilmek yerine iyi komşuluk ilişkileri geçirip, geliştirip böyle biraz daha kendisine yatırım yapsaydı da. Şimdi bugün mesela Suriye'de kaç kişi üzülüyordur İran'a? Ben size söyleyeyim.
Kimse üzülmüyordur.
Çok az.
Evet.
Çok az. Çünkü aynı İran, İsrail'le savaşıyoruz diye, savaşacağız diye yetiştirdiği komutanlarına Halep'te katliam yaptırdı yani. Ve döktükleri kan Müslüman kanıydı baktığınız zaman. Masum kanıydı. Ben şimdi şu pozisyonda İran'ı eleştirmek istemiyorum. Hatta bir tweet attım yani. Bir süre eleştirmeyeceğim diye. Ama eğer keşkeleri konuşuyorsak, keşke bölgedeki mezhep yapısını değiştireceğim diye bu kadar para harcayacağına bu parayı veya bu enerjisini dostluğunu geliştirmeye yönelik ve kendi savunma altyapısını geliştirmeye yönelik harcasaydı. Üzücü bir durum yani.
Vallahi, vallahi
Komşumuz vuruluyor, biz, biz izliyoruz yani.
Taha hocam ben öyle bir söz vermediğim için biliyorsun ben İran konusunda sen konuşmaya devam ediyorum.
Evet.
Yani sen Suriye konusunda örnek verdin ama Suriye'den önce Afganistan ve Irak, Afganistan ve İran işgalinde e, Türkiye'yi NATO üyesi olduğu için suçlayan İran'ın Cumhurbaşkanı Ahmedinejad kendisi biz Amerika'ya yardım ettiği açıklama yapmış onlarda.
Evet.
E, ettiler de gerçekten Bağdat'ın kapılarını sonuçta İran'ın elemanları açtı e, Amerika'ya.
Evet.
Dolayısıyla kendi düşen ağlamaz durumu da var orada birazcık. Bölgeyi bu kadar huzursuz eden, bölgedeki dengeleri bu kadar çok değiştiren, altına dinamit yerleştiren ülke İran'dı.
Evet.
Bizim burada yapabileceğimiz bir şey yok. Biz Türkiye olarak her zaman e, yıllardır yani son yirmi yılda böyle, onun öncesi de böyle. Türkiye olarak hep bu bölgede e, iyi ilişkileri, komşularımızla iyi ilişkileri savunduk ama komşularımız bu yönde hareket etmedi. Keza Suriye'de öyle. Esed rejimi P K K'yı destekleyen en büyük e, güçlerden biriydi.
Evet. Çok ilginçtir. Hatırlarsınız daha önceki Pakistan-İran gerilimlerinde İran Pakistan'ı bombalamıştı.
Evet.
on yedi Ocak iki bin yirmi dört Pakistan'a füze saldırısında iki çocuk hayatını kaybetmiş, iki kadın ağır yaralanmıştı. Bunu Pakistan'a yaptı İran. Ve bugün Pakistan bir açıklamada bulundu. Savunma Bakanı Asif, İran'ın yanındayız. İsrail, Yemen, İran ve Filistin'e hedef alıyor. İslam dünyası şimdi birleşmezse hepimiz aynı kadere karşı karşıya kalacağız. Pakistan, İran'ın yanında sessizlik artık bir seçenek değil demiş. İnsanlık budur işte yani. Hani neredeyse savaş ilan edecekti Pakistan'a İran. Afganistan'da Amerika'nın işgaline açık açık yardım ettiklerini itiraf ettiler. Suriye'de bir diktatörü ayakta tutmaya çalıştılar. Ama günün sonunda şimdi mesela Hamaney'den İslam ordusu, İslam Birliği falan sözlerini duyuyoruz. Nasıl olacak? Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Büşra zaten ekranı kullanmıyorsun. Kapatıyorum senin ekranını.
Tamam.
Bir saniye. Sabah bunu kenara ayırmıştım, bunu gösteririm diye. Bak. Görüntüyü... Evet, acı. sekiz Kasım iki bin yirmi üç.
Tasnim Haber Ajansı, İran'ın resmi haber ajansı.
Hı hı.
Türkiye hükümeti suç ortağıdır ve Gazze'nin yani Gazze'nin böyle olmasının nedenidir diye Türkiye'ye hedef gösteriyorlardı. Bu kadar düşmanlığa. Şimdi madem Fatih açtın yolu yani şeyi hatırlatalım mesela biz Fırat Kalkanı Zeytin Dalı'na operasyonlarını yaparken terör örgütü P Y D'ye karşı ya bölgede P K K olsun da Türkiye olmasın diye o kadar direndiler ki en son bunların cuma imamları hutbelerden Türkiye'ye lanet okudu. Şimdi nasıl olacak yani? Ben bas bas bağırdım ya C N N Türkiye yayınında. Dedim ki ya yarın öbür gün bize ihtiyacınız olacak yani. Böyle mi komşuluk yapacaksınız?
Hatta Zeytin Dalı Harekatı'nda İran'ın desteklediği milisler P K K'ya destek olmaya giderken yolda Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından müdahale edildi ve havadan vurulduğunu da söylemiş. İş oraya kadar gitti yani. Resmen askeri olarak desteklemeye kadar bunu götürdüler.
Evet.
Evet. E şey de Esed çekilirken geri kalan İran uzantıları havalimanlarını falan P Y D'ye devretmeye çalıştılar yani.
Evet.
Maalesef.
Ya bir yerden sonra kendi düşen ağlamaz durumu oluyor.
Maalesef bizim böyle bir komşumuz var. Evet.
Yapacağımız çok fazla bir şey olmuyor.
Evet.
Evet. Şimdi mesela Esed güçleri çekilirken üsleri P K K'ya devreden İran yarın ya sen komşumuz Türk Türkiye kuvvetleri, Türk kuvvetleri gelsin bana yardım etsin veya ülkeme konuşlanmaya davet ediyorum dese neyine güvenerek hani Türkiye böyle bir şey yap, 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 yapabilir ki yani?
Hocam bu işin bir de güvenlik kısmı, daha insani konuya gelelim. Cumhurbaşkanlarının helikopteri düştüğünde Akıncı yardıma gitti. Akıncı'nın yaptığı desteklerden sonra Türkiye'nin yardımı hiçbir işe yaramadı.
Evet.
Biz kendimiz bulduk diye pişkin pişkin haberler yaptı parayla sağ
Aynen öyle.
Evet.
olsun. Yani insani konularda bile Tahran rejiminden bir reaksiyon göremediğimiz yerde, o yüzden ben açık ve net konuşuyorum.
Aynen öyle. O Akıncı'nın kalkışıyla ilgili de bir kriz var biliyorsun. Yani bizden destek istiyorlar. O akşam çok fırtınalı ve yağmurlu bir akşamdı. Bizim en yakın e, İHA'mız Akıncı şeyde, Van'da üstte.
Evet.
Tam da operasyondan gelmiş. Havalandıracaklar. İran makamları diyor ki üstünde silah olmasın. Ya Cumhurbaşkanı'nın kayıp bulamıyorsun.
Evet.
Vakit kaybettirecek yani. Diyorlar ki silahları sökün öyle uçurun. Silahsız uçurun. Ya ben gelip İran'ın bombalayacağım arkadaş. Ben senin komşunum ya. Ya ben senin komşunum. Bak İsrail geldi vuruyor yani. Onu durdurabiliyor musun? Gücün komşuna mı? Bir de komşun sana yardım etmek istiyor yani.
Evet.
Sonra pist başından e, bizim İHA'mız geri dönüyor. Hangara giriyor. Teknisyenler geliyor. Bombalarını söküyor. Tabi bu arada vakit kaybediliyor. Havalanıyor. Hocam kaçıncı dakikada bulmuştu? doksanıncı dakikada mı öyle bir şeylerde bulmuştu yani havalandıktan sonra.
Evet.
Geliyor buluyor. Ondan sonra açıklama yapmışlardı. Evet çok iyi hatırlıyorum. Biz kimsenin desteğini almadık. Kendimiz bulduk. Türkiye'nin İHA'ları hiçbir işe yaramadı falan bir şeyler demişlerdi. Yani. O bulan İHA'lar da şey İHA'lar hocam. yirmi üç Nisan resepsiyonundaydı. Savunma Bakanımıza mikrofonlar uzatıldığında şey demişti. Buradan İranlı dostlarımıza sesleniyorum. Onlara diyoruz ki bak şu anda sınırda teröristler var sizin tarafta. Onları tespit ettiğimiz zaman geriye doğru kaçıyorlar. Sizin o tarafa doğru kaçıyorlar. Rica ediyoruz onlardan bu teröristlere geçit vermeyin diyoruz diyor. İranlılar diyorlar ki aa öyle mi, nerede? Görmüyoruz. Biz diyor İHA kamerasından görüyoruz, onlar diyor Görmezlikten geliyorlar diyor. Sonra o teröristleri gören İHA kamerası Cumhurbaşkanlarını buldu yani naaşını buldu. Mesela olayın da üstünü kapattılar. Şeymiş, teknik arıza nedeniyle falan yani. Yani arkadaşım sürekli kendini kandırarak, sürekli kuru hamasetle bak Sayın Cumhurbaşkanı bugün söylediği sözlerde müthiş bir kısım var. Diyor ki bugün ben ekstra peş peşe tweet attım yani. Diyor ki toprağın üstünde onursuzca yaşamaktansa toprağın altında şereflice yatmayı iyi biliriz. Bu duruma düşmemek kimilerinin yaptığı gibi öyle lafla, edebiyatla, mangalla kül bırakmayan afaki söylemlerle olmuyor.
Evet.
Tam olarak adresi belli yani. Bunun için çalışacaksınız, geliştireceksiniz, üreteceksiniz, ter dökeceksiniz, rüştünüzü tüm dünyaya ispat edeceksiniz. Pakistan Hindistan'a az dayak yemedi yani. Canını okuyordu Hindistan Pakistan'ın. Adamlar yemediler, içmediler, gece gündüz çalıştılar. Şimdi öyle bir dayak attılar ki Hindistan'a, Hindistan kendisine gelemez yani. En son Rum kesimine gelmiş Mondi. Değil mi Büşra?
O, o orada bile ibreyi bize çevirdiler ya.
Evet, bas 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 bağırdılar bir de zaten Türk İHA'ları vurdu şeylerimizi, kuvvetlerimizi falan diye.
Rum yönetimine gelmiş, Türk tarafını izlemiş. Ya mikroptan kırılıyorlar. Bunların canı çok yanmış belli.
Evet.
Ama Pakistan iyi ki var yahu. Şu son şovundan sonra e, bizim de özgüvenimizi artırdı yani. Fatih Hocam bu Kıbrıs'ın şey Konya'ya inen Eurofighter'ları ne diyorsun? Ne diyorsun?
Anadolu Kartalı için geldiler üstad tatbikata. Nasipse ben de gideceğim tatbikata.
Öyle mi? Konya'ya inmişler.
Ee, geçen, biz geçen yayında da konuştuk ya, Suudi Arabistan'dan da uçaklar gelmişti. Onlar da muhtemelen Anadolu Kartalı için ekipman getiriyordu.
Hmm.
Ama zaten Katar'la bizim özel anlaşmamız var. Yani güvenlik içinde Katar'dan uçak Türkiye'ye gelebilir. Katar'la Türkiye arasındaki anlaşma e, sayıyı tam hatırlamıyorum. yirmi adet miydi? otuz küsür tane miydi? Yani yaklaşık iki filo olması lazım. kırk adede kadar maksimum herhalde. Savaş uçağını biz Katar'a veya Katar Türkiye'ye konuşlandırabiliyor.
Hmm.
Güvenlik anlaşmamız var.
Stratejik böyle bir işbirliği anlaşması imzaladık ha?
Evet. Zaten şu anda bizim biliyorsunuz bir filomuz var şeyde, Katar'da.
Hı hı.
Evet. Bu Eurofighter'lar da güzel uçaklar yahu.
Eurofighter'lar güzel uçak. Katar e, Eurofighter'ların modern versiyonlarına sahip. Zaten bizim oradaki filomuz Katar'ın hem Eurofighter hem de Rafale uçaklarıyla beraber uçuyor. E, oradan bir e, tecrübe aktarımı oluyor Türkiye'ye sağlam.
Katar'da e, Rafale de var, değil mi?
Evet, Rafale de var. Zaten şeyde Pakistan'da birazcık onu kullandı açıkçası Hindistan'dan önce. Bizimle beraber. Bizim gibi yani, daha doğrusu söyleyeyim. Ee, o uçaklarla uç, bu uçaklarla tatbikat yaptığınızda, uçakları tanıdığınızda daha avantajlı oluyorsun. Ama Hindistan'ın mesela böyle bir şansı yoktu.
Evet.
Gidip de Çin'in J on C uçaklarını zaten bir tek Pakistan Çin kullanıyor.
İlk kez havada karşılaşmakla tatbikatta karşılaşmak arasında fark var değil mi?
Kimseden öğrenemez. Tabii. Ya Pakistan şu yönden de çok avantajlı. Ben şunu çok net söyleyebilirim. Pakistan Hava Kuvvetleri'nin pilotları birçok ülkenin ordusunda da uçuyorlar. Yani Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde falan da uçan pilotları var Pakistan'ın. Dolayısıyla e, Belki de farklı uçaklarla uçma konusu.
Niye orada uçuyorlar? Pilot bulamadıkları için mi bu ülkeler?
Tabii tabii. Tabii bu ülkelere pilot görevine falan vesaire de gönderiliyor. E, Türkiye'ye gelenler için geliyorlar. Türkiye'nin öyle bir ihtiyacı olmadığı için. Ama oralarda direkt göreve falan çıktıkları da var Pakistan pilotların. Bu yüzden çok deneyimliler. Ya hatırlarsanız biz darbeden sonra hızlıca Pakistan'dan bize de pilot gelmişti eğitim için. Biz savaş pilotu ihtiyacımız yok. Eğitmen pilot olarak davet ettik. Hemen gelmişlerdi. Pakistan Hava Kuvvetleri anlamında iyi bir ülke.
Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı mıydı İ D F'te anlatan on beş Temmuz darbesinden sonra komutanımız bize talimat verdi diyor. Türkiye'nin ne kadar uçağa ihtiyacı varsa, pilota ihtiyacı varsa hazırlayın gönderin. Cumhurbaşkanımıza diyor arz ettik konuyu.
Tabii tabii. Hatta o direkt on beş Temmuz, yani birkaç gün sonra değil, bitmeden olaylar Pakistan'dan teklif gelmiş olması gerekiyor.
Evet, bulabilirsem onu bir izleyelim.
İran tarafından açıklama yapıldı bu arada. Şöyle demişler: İsrail hava sahasında mutlak kontrole sahibiz. Şimdi açıklama yapmışlar.
E yani malumun ilamı. Evet, burada. Ses geliyor mu?
Ses düşük geliyor ama büyütürsen istersen üstadım altyazı olduğu için zaten.
Kısık, evet.
Hı.
Her zaman en zor zamanlar bizim yanında ol. Kıbrıs zamanında yanlarında ol. Onlar da bizim zorlu zamanlar her bir meselesinde yanımızda ol. İnşallah bu iş bizim, bizim atalarımızın bizlere verdiği süren verdiğimiz. Burası G D.
Müthiş bir konuşma açıkçası. Yani hocam dolaylı yoldan Türkiye'nin Çin menşeli de yeni nesil savaş uçağı var diyebilir miyiz?
<laughs> Yani onlarla ilgili bilgisi var diyebiliriz sanırım.
Yani Fransız uçaklarını madara eden, Macron'a uyku uyutmayan filoya dolaylı yoldan sahip diyebiliriz. De dolaylı yoldan nasıl Eurofighter'ı varsa Çin'in son nesil savaş uçaklarına da sahip mi?
Şöyle, bu tarz ittifaklar her zaman çok kıymetli. Yani işte Katar'ın elindeki Eurofighter, F on beş E X'ler ya da vesaire. Gerçi F on beş E X'leri daha çok tanıyamadım biliyorum ama şöyle söyleyeyim. Mesela Anadolu Kartalı tatbikatına Rafale'ler geldiği zaman Fransız teknisyenler başından ayrılamıyor. Yani e, tabii tabii bu tarz ülkeler aslında onları da çok kısıtlamaya çalışıyorlar.
Hmm.
Çünkü e, mesela Katar Eurofighter aldığı zaman İngiltere'den tek-, teknik heyetler geliyor, onlar uçakların bakımını yapıyorlar. Ya da Suudi Arabistan'da öyle mesela. Amerikalılar genelde yapar bakımlarını uçakların ya da kimden aldıysa uçakları. Bizdeki kadar çok kendi altyapı ekipleri yok bu ülkelerin. O yüzden de Fransa, İngiltere buraya başka ülkelerin mıncıklamasını olabildiğince önlemeye çalışır. Çin de benzer önlemleri Pakistan uçakları için almaya çalışıyor mu tam emin değilim ama tabii biz yine de uçarken elimizden gelen tecrübeyi koparmaya çalışıyoruz.